Gerçi burada şikayetleri falan yazıyor mu? Şuraya gidelim, şöyle yapalım. Adım Murat Gökhan Kınaş. Ee, kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. Ee, yaklaşık on beş on altı senedir bu mesleği icra ediyoruz arkadaşlar. Şimdi, ürojinekoloji arkadaşlar, kadın doğum çok derya deniz, çok e, geniş konulara sahip. Ürojinekoloji ise e, kadınlarda genital organ sarkması, idrar kaçırma, e, genital organ bozukluklarıyla uğraşan, tanı tedavisini yapan e, bir ilgi alanıdır, bölümdür. E, genellikle kırk yaşından sonra genital organ sarkması, idrar kaçırmayı çok sık görme, görmekteyiz. Bu sosyal medyadan olsun, e, telefonla olsun hastalarımız organ sarkması hakkında, idrar kaçırması hakkında bize çok soru soruyorlar. E, onlarla ilgili bir kısa bilgi vermek istiyorum buradan. E, genital organ sarkması dediğimiz nedir? Rahimin, e, idrar torbasının, rektal bölgenin genellikle vajenin, vajenden dışarı çıkması olarak tanımlanır. Çok aşırı çıkanlarda e, bazı şikayetlere sebep olmakta. Bunlar ağrı olabilir, cinsel ilişkide sıkıntılar olabilir. E, tabii dışarıda olduğu için bu genital organlar yara oluşup böyle kanamalara sebep olabilir. Derecesine göre biz tedavi yapmaktayız biz bunları. E, hastalarımız eğer organ sarkması varsa korkmasınlar. Ameliyatları alttan oluyor, vajinal bölgeden oluyor. E, eski hayatına dönmesi, ayaklanması daha kısa sürüyor bu yöntemlerle. O yüzden e, bu şikayetler varsa korkmasınlar. Ayrıca idrar kaçırma yine dediğim gibi kırk yaşında çoğu bayanda gözükmekte. İdrar kaçırmanın her idrar kaçırma ameliyat değildir tedavisi. E, iki tip idrar kaçırma vardır. Bir tanesi stresle olan, yani öksürmekle, ağır kaldırmakla, e, gülmekle, yürümekle olan idrar kaçırma. E, bunlarda daha çok e, operasyona kayıyoruz ama böyle sıkışma isteği olup da tuvalete gidene kadar kaçırma durumunda daha çok ilaç ve egzersiz tedavisi e, uyguluyoruz. E, hastalarımızdan ricamız şu: eğer böyle şikayetleriniz varsa arkadaşlar korkmayın, e, ötelemeyin, önemli sorunlardır. Yani özellikle idrar kaçırma hayatı zindan, zindan eden e, bir şikayettir. Böyle bir şikayetiniz varsa önce bir gelin bir muayene edelim. E, dediğim gibi her kaçırma operasyon gerektirmiyor. Gerekirse e, başka tedaviler de uygularız. Diğer bir e, sıkıntı ise genellikle genç hastalarımızda gördüğümüz genital bölgedeki e, bozukluklar. Bunlar neler olabilir? Genellikle iç dudaklarda bozukluk olabiliyor. Görsel açıdan asimetri olabiliyor. Hastalarımızda e, bazı sağlık sorunlarına sebep olabiliyor. Cinsel e, fonksiyon bozuklukları olabiliyor. Bunlar da e, genellikle aşağıdan yine yapılan düzeltme operasyonlarıyla e, çözüm bulmaktayız. Yani arkadaşlar ürojinekoloji dediğimiz bölüm genellikle tedavisi olan sıkıntılarla uğraşıyor. O yüzden hastalarımızdan ricamız altı ayda bir, yıllık hiçbir şikayetiniz olmasa dahi E, bir kadın doğum uzmanına gözüküp gerekli kontrollerin olmasını istiyoruz biz. Karşılaşıyoruz, bazı hastalarımız çekindiği için gelmiyor bizim yanımıza. Genellikle internetten araştırıp çözüm bulmaya çalışıyor. Ama şöyle söyleyeyim, yani ürojinekoloji ile ilgili sıkıntılar arkadaşlar internetten araştırıp çözülecek sıkıntılar değil. Eğer ötelerseniz rahim sarkması e, herhangi bir ilaçla tedavi veya egzersizle tedavi edilecekken bu sefer geç kalınırsa bu sefer ameliyata dönüyor. Aynı şekilde idrar kaçırma. Eğer hasta önemsemezse idrar e, kaçırma bu sefer e, sadece öksürmekle olan idrar kaçırma bu sefer durduk yerde yürüyerek e, kaçırmalara dönüşüyor. Daha çok şiddetleniyor. Yani ile cerrahisiz çözülecek bir yöntem geç kalındığı zaman bu sefer cerrahiyle çözülmek zorunda kalınıyor. Yine hastalarımızdan burada ricamız, e, internette birçok bilgi var. Doğru da var, yanlış da var. E, çok fazla ayrımını yapamıyor hastalarımız bunu. Bir gelsinler, utanmasınlar. Sonuçta biz bu işlerle uğraşıyoruz. E, günde yüzlerce hasta görüyoruz. Ben meslek yaşamımda e, binlerce görmüşümdür. Binlerce bu sıkıntı yaşayan hastalarımız olmuştur. Tedavi etmişizdir. O yüzden dediğim gibi yani e, gelsinler, utanmasınlar. Sonuçta kadın doğum bölümü e, genital bölgeyle uğraşan bir bölüm. E, gelsinler rahatça bize sıkıntıları anlatabilirler. Hiç önemi yok. Başladım. E, böyle böyle bahsediyor. Çoğu zaten böyle gereksiz yanlış bilgiler görüp panik yapıyorlar. Panik olarak geliyorlar. Bakıyoruz yani bir öyle bir sıkıntı da olmuyor. Yani de e, kötü bir şey görmüyoruz altyapında. Hasta gereksiz panik yapıyor bu durumlarda. Yani internette dediğim gibi biz de bazen giriyoruz internete. Doğru bilgiler var gerçekten ama yanlışlar daha çok fazla var. Yanlışlardan öteye gereksiz bilgiler çok fazla var. Hastalar mesela bunun ayrımını yapamıyorlar internete girdiği zaman. En ufak bir şeyde adet düzensizliğiyle ilgili e, bir hormonal bozukluk varken hasta giriyor internete, internette kanser diyor mesela. Hasta gereksiz panik yapıp e, hayatını kendine zindan ediyor. Arkadaşlar araştırın ama panik yapmayın, gelin doğrusunu bizden öğrenin.